Ben bu arada kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim. Yani dünyada değil. Kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim ki bu müthiş bir şey. Yani mesela kendi ülke diyelim ki Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın en seksi erkeği seçilen adam yok. Amerika Birleşik Devletleri'nin seçiliyor. İngiltere'de keşke öyle. Ben kendi ülkemde dünyanın en seksi erkeği seçildim falan filan. Bunlar benim katkım olmadan olan şeyler. Ama bir kere bile Güven endeksinde ilk 20, ilk 30, ilk 50'ye girmiş değilim. Oraya girenleri de biliyorum resmen parasını bastırıyorsun. Neden? Neden? Çünkü ona göre reklam geliyor. Yani reklam verene giderken ajanslar diyorlar ki bu adamı biz işte şu ya da bu kadını şu yapalım ona göre de bundan reklam alıyorlar. Bu çok güzel karşılıklı ayarlanmış bir şey. Sen bu işlerde hiç alakası olmayan bir adam. Belki EFT yapmışımdır. Hayır. Sen... Sen bu işlerle hiç alakalı olmadığı halde burada birinci olman demek demek ki insanlar hakikaten o kadar zorlamışlar ki ve bütün bu zorlamalara ve bastırılan paralara rağmen sen orada birinci olmuşsun yani herkesi acayip bir şekilde sıyırıp geçmişsin bu çok önemli bir şey tabii ki bu ahbapın çok büyük etkisi var. var peki sonuçta ne yapıyorsun ben de bir cümlede burada yazıyor Celebrity <laughs> Güven Endeksinde birinci sırada Tamam mı? Sonra bundan dönerek şampuan reklamına mı çıkıyorsun? Çay reklamına mı çıkıyorsun? Yok efendim e, kettle reklamına mı çıkıyorsun? Hayır şekerim. Bunun üzerine sen 3 ay boyunca Kastamonu gazetesinde köşe yazarlığı yapıyorsun. Hayır. Ben senin kafana. Hayır. Anlayışımız farklı seninle o zaman. Ya yani ne fark? Yani farklı. bu birinci sırada olunca Niye? Kastamonu Sana gazetesinde ne köşe yazarlığını mı elde ettin? Kime ne? Kime ne? Okan? Ben, ben üniversitedeyken... karşıyım. Karşı olabilirsin. Ben de fikirlerimi söyleyeyim. Ben üniversitedeyken dayak yerdim. Okuduğum gazete yüzünden dayak yerdim. Ve Kastamonu gazetesinin sahipleri bana evini açardı. Dayak yediğim yerleri, kana, kanayan yerleri silerdi. Yıllar sonra karşılaştım, kucaklaştık. Dedim ki benim elimden ne gelebilir? Haydi sizin gazetenize birka, bir, birkaç ay köşe yazarlığı yapayım. Bu benim hayatım Okan. Bu benim yaşam biçimim. Ee? Bana ne hiç ya böyle bir meşhur ya? bir insan tadı vermiyorsun bana. Yani gidip Kastamonu şey gazetesinde... Yazacağım. <laughs> Bundan sonra ben istemiyorum Haluk Levent'i istemediğimi kaçıncı <laughs> defa size söylüyorum. Yani Türkiye Güven Endeksinde bir numara olmuş adamın Kastamonu bilmem bilverdiği bunu istemiyorum. Evet. Ben şampuan reklamına çıkmak isteyen, dizide oynamak isteyen adam istiyorum. Ben onlarla daha rahat. <laughs> Bu zor. Yok mu bir reklam falan? böyle bir şey? Oo bu şampuanlarla saçım mis gibi oluyor falan böyle bir şey yok mu? <laughs> ya Özcan deniz gibi yatak reklamına açık. <laughs> Bak bir ara şunu söyleyebilirim. Ben de Türkiye'nin çok beğeniyorum hayır, onun yatak hayır, reklamını. Hayır. Hiç yatağa birseli oturmuş yatak çok iyi. <laughs> Ortada yatak yok. Yatak. Yani bir şey böyle bir şey gelmiyor mu? Ben aslında bir dönem Türkiye'nin en seksi üçüncü erkeği seçilmiştim. Yalan. Doğru. Hep ben birinciydim. Hayır <laughs> hayır hayır. Deprem hayır. dedi. Power, İkinciydi. Power, Benim hayır. arkamdan. Hayır birim. hayır. hayır. <laughs> söyleyeyim. Hayır <laughs> söyleyeyim. Power Türk o dönem yapmıştı. Hatta Cem Cemina şahittir. Sadece üç kişi yarışmıştık. O ayrı mesele. Cem Cemina'nın yani. gözleri bozuk. Sana bakıp Türkiye'nin seksi erkeği görmüş olabilir. Zaten yarışmacı üç kişiydi. Ben de üçüncüydüm zaten. Öyle mi? <laughs> Oydu yani. Ben var mıydım yarışanlar arasında canım? Benim. Bilmiyorum. Üç kişi katılmıştı. Ben 3. olmuştum. Gerçi üç kişi vardı ama yine mutlu olmuştum. Onun için reklam filmleri falan teklifleri gelmiyor değil. Ama hiç uyan bir şeyler yok yani. Çünkü samimi olan Fark etmez. adam yavrum, diyor ki bak adam yap. diyor ki Twitter'da şunu yazacaksın. Ondan sonra şunu söyleyeceksin. Kitleni bu şekilde yönlendir. Olmaz, de. ben öyle yapamam bir şey yapmasın, öyle bir şey. Yapmazsın, yani. yapmazsın sen. Yapmam biliyorsun. Öyle bir beni. şey yapmaz. Onun için sen olmuyor. direkt olarak mesela ne reklam olur? Yani tam böyle dibine kadar bir şeye girebilirsin. Özcan mesela yatak işine girdi. Çok başarılı. <laughs> <aşağıda. gülüyor> Yani Twitter'da <laughs> falan sen Twitter'da hiç kimseyi yanlış şöyle ya da böyle yönlendirmezsin. Bu bakımdan Türkiye'nin en güvenilir adamısın. Hakikaten ben de çok takdir ediyorum. Ama hakikaten böyle ters köşeden acayip bir reklam işine girebilirsin. Ne işine girebilir mesela? Niye Haluk ben Len de yatak reklamlarında oynayayım. Yatak reklamına girebilir. Niye? Başka yani Niye? olmasın böyle ha? yatakta uzanırım. Spor ayakkabısına kesin girer. Bu ayakkabılarla çok iyi hissediyorum. Evet. Evet bak <laughs> bir şeye <laughs> girebilir. Hadi reklam toplayalım şimdi. Reklam toplarız. <laughs> şimdi hepsi olur. Şeye de olabilir. Bu nasıl insanlar? Türkiye'nin en büyük şöhretleri Instagram'dan Instagram'dan bir zayıflatan çay var. Sonra fos çıkıyor her seferinde. Oh bu çayı içiyorum ama öyle bir şey ki kadın yani her tarafı dolu bu çayla beraber zayıflıyorum falan filan ama hiçbir kilo bile vermemiş perişan. Sonra da onlarda yalan çıkıyor ne o bu şey değil ama hakikaten baba baba mesela banka reklamında oynayabilirsin mesela bankadan öte bence konserlerde çok enerji yüklüyoruz kendimizi ee, nasıl koyuyor mesela ayakkabı olabilir gelsin ayakkabı, ayakkabı firmaları hemen arayın hemen gelin evet <laughs> ama sen onu da ah baba verirsin. O da sana Yok, gelmez. Ben sana söyle bunu söylüyorlar ama hepsini kendim yiyeceğim. Ya yani bunu söz veriyorum. Hani herkese göstere göstere yiyeceğim yani. Ahbabı bırakmak istiyordu. Ne oldu? Almadılar. Yani ünlü o e, sorumluluğu almadım kimse. Birkaç e, ünlü isim verildi takipçilerim tarafından. İlk 5 kişiyi aradık 2 yıl önce. 2 yıl önce aradık. Evet. Önce bırakmak istedim dedim ki gelin ama 50 ahbap demek sadece başkanlık demek değil. Her gün kalkacaksın. Evet. öyle bir şey yok. Hastaneleri ziyaret edeceksin, başhekimle görüşeceksin, bakanlıkla görüşeceksin. Ee, kaç kişi varsa yardıma ihtiyacı olan onların ailelerini görüşeceksin. asistana falan bırakamazsın bunu. Sonra para bulacaksın. Her gün para bulacaksın. Nasıl evet. bulacaksın? Biz parayla işimiz yok. Bize para gelmiyor zaten. Biz ihtiyacı olan, sosyal medyada ihtiyacı olanı önce araştırıyoruz. Doğru ise nereye para lazım? Ev sahibine mi? Mal sahibine mi? Emlakçıya mı? Evi mi yanmış? Ya da hastaneye mi? İşitme cihazı mı lazım? Hayırseveri oraya yönlendiriyoruz. Ben de hayırseveri evine gidip yemek yapıyorum. Onu geziyorum. Tekneli ona bu kahvaltı hazırlıyorum. Bu tür, bu tür kampanyalar yapıyoruz yıllardan beri. Onun için bizde e, e, Diğer arkadaşlar belki de çok yoğunlardı. Onları da anlıyorum. Dizi oyuncusu vardı, aralarında sanatçı vardı. Bu yıl da aynısı için birkaç kişiyi aradım. İsim vermek istemiyorum. Abi biz yapamayız dediler. Yani biz yapamayız dediler. Yapamaz. Çünkü hala bu memleket insanının kendisini kurtarması bitmedi birader. Yani ne kadar para kazansa kendisini kurtaramıyor. Bir de kötü günler için saklıyor. Bakıyorsun kötü günler adına kötü günler için 80 tane apartman dairesi almış. Bir türlü kötü günler o nasıl bir kötü gün bekleniyorsa, <laughs> ne olacaksa o kötü günde 80 apartman dairesiyle hazır o kötü güne. Yani bitmedi, bitmedi. insanların kendisini kurtarması bitmedi. Hem genç sanatkarlardan, hepsine saygımız var, hem daha yaşını başına almış sanatkarlardan bitmedi. Ya bitmedi kendisini değiştirmesi. Sen başından beri, başından beri gençlerle beraberdin verdiğin konserlerde sabahlara kadar devam eden konserlerine sonra sabahlara kadar da yetmedi sana. Herkes evine gidip sevişirken sen olayı herhalde yanlış anladığın için ondan sonra konser salonlarında açık havalarda bekledin. Halbuki doğru olan biliyorsun rock'n'roll'un başından beri. Değil mi? Grupiler falan filan değil mi? Bir müesseseler var. Oradan artık belli bir saatte konser biter. ...değil mi? Evlere, otellere gidilir. Sen anlamadın onu. <laughs> Sen 24 saat süren... ...48 saat süren konserler... ...ama ne, bunu yapmasaydık... ...neydi rekorun? 12 saat, 15 dakika... ...ve bir tanesi de 11 saat 50 dakika... ...sahnede hiç... mola vermeden... ...sahnede devamlı şarkı söylemek Niye yaptın? Yanlış çünkü... anladın çünkü. Öyle değildi. <laughs> Hayır bari sorduk neden yaptım. Çünkü o dönemde bu dönemdeki gibi ormanlar yanıyordu. Ve bir, bir şekilde farkındalık olsun istedim. Ormanlar yanmıyor dedim. Yakılıyor dedim. Yakılıyor diye diye yaptım. Sonra bir tanesinde başarılı olduk ama. Trans Trakya projesi vardı. Bütün Trakya toplandı. Konser istediler. İbriç limanından maalesef İğne adaya kadar her taraf delik deşik olacaktı ve oraya petrol boru hatları konacaktı. Çıktık halkla beraber 12 saat 5 dakika konser verdik, yürüdük, kalktık o proje iptal oldu. En azından Trakya'nın bir bölümünü kurtardık. En azından kurtardık o dönemde. O ne diyeceğim? onun için yok. Şimdi diyeceksin ki niye yapıyor? Ben böyle Ne değişti? En azından Trakya değişti. Hani deniz yıldızı gibi. Yani bir tane yıldız ne değişti? Bir tanesi değişti.